Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gene futbol kariyeri yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ali Tuna Rayman gördüğünüz gibi. Ee, Türkiye tabii ki de. Şöyle ileride diyelim. Başlangıç reytingimiz arkadaşlar. Futbolcu olacağız bu oyunda. Benim çok severek oynadığım oyun. Bir dakika. Heh. altmış sekiz reytingle başlıyoruz. Takımımız ne olacak bakalım? Samsunspor iyi. Sözleşme süremiz. Bu arada Google Play Store'dan bulabilirsiniz bu oyunu. on yedi gol attık. Oha, ilk sezonda bir genç yetenek olarak on yedi gol iyi. beş asist yaptık. Ee, biz Samsunspor'duk değil mi? Fener şampiyon ya. Dördüncü olduk. Anne video çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Asist sayımız dört. Nice. Ulusal kupayı alıyor muyuz? Onunla Beşiktaş aldı, yapma.
Play football.
Lan bu ne? Arkadaşlar telif yemem inşallah da. Hocam ben futbol çıktı.
Agora é com Neymar.
Olmaz ama böyle.
Neymar, a batida.
Olmaz ama böyle.
Excelente seguidilla de pases. Tiene espacio, puede ser. Messi.
Arkadaki müzikten telif yemeyiz inşallah ya. Değerimiz kaç? Oo, sekiz milyon. on sekizler sekiz milyon değer. Genç bir yıldız olarak iyi. Evet. Transfer olalım. Olalım, büyük bir takıma transfer olalım. Fransa'ya gidiyoruz. Hangi takım? Strasbourg. Wow. Strasbourg'a gittik. Hem de beş yıl imzaladılar bize. on altı gol ligde bu arada. Asist beş. Yani kötü bir sezon ya. Lyon şampiyon. Strasbourg biraz kötü bu sezon. Ulusal Kupada sıfır gol mü attık? Kötüyüz abi. Bir asist mi?
Oğlum bari bir kupa atalım. Onu da Pau aldı.
Are you ready to rewrite history?
Ya oğlum reklam çıkmaz.
Our future is to reach for the stars.
Bana. Forge of Empires.
We will rebuild civilization, just like humankind did from the beginning of time.
Forge of Empires.
Every journey begins with a single step.
Oh my god.
Are you ready to rewrite history?
Bu ne oğlum? Read, read, yok abi ben yapmam. Değerimiz kaç? on dört milyon, on dokuz yaşındayız. yetmiş yedi maç, otuz beş gol. Her sezon bu istatistiklere bir bakalım. Takımda kalalım. Takımda kalıyoruz büyük ihtimalle zaten. Ah. otuz sekiz golü mü? Arkadaşlar bu ne oğlum? Yok artık. Altın ayakkabıda üçüncü mü? Oğlum, harbi hakkımız yendi ya. Sınırsız çeviri var da hile olmasın diye bak. Basmayacağım. Oğlum bana yılın oyuncusu ödülü bile verilmeli ya. Şuna bak, Strasbourg'da üçüncü oldu. Oha! Ulusal Kupada dört gol attık. Bir asist yaptık da ama asist sayısı düşük olabilir. Paris Saint-Germain. Abi artık bir reklam çıkarma ya. Bıktım usandım şu reklamlardan. Bak telif yersem var ya total basarım. Gider yine sistemi olurum. Stüdyoyu basarım bak. Delireceğim Allah. Futbol kariyer çarkı. Sen de bu kadar reklam koyma. Bak bak.
Total Battle. Play now for free.
<laughs> Play now for free. Play now for free. Oğlum doksan milyon değerimiz oldu lan. Yuh, dur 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 dur. Bir dakika. Hemen transfer abi. Kurtulalım bu takımdan. Ne? Oğlum bu çok saçma ya. Ben <laughs> bir dakika sınırsız çeviri yapacağım arkadaşlar. Mecbur ya. Ama reklam çıkacağı için mikrofonu kapatıyorum.
Yetmez.
Ha tamam, buyur.
İyi, Mısır'a gidiyorsun.
Çok fakir olduğu için Mısır'a gitti. Bense zenginim. Roma'ya gidip harika bir hayat yaşayacağım.
Aman cihaz bozuldu.
Ne? Sizi şikayet edeceğim.
Mısır'a gidiyorsun. Bay bay.
Şehrimizin nüfusu şu anda dokuz kişi. Bir çiftçi mi? Kesinlikle bana bir tane lazım. Ah, yirmi bir kişi oldu. Şimdi onlar için ev inşa etmeliyim. Para harcamam gereken çok fazla şey var. Şimdilik basit birkaç ev inşa edeceğim. Sınırlı sermayemizle önce yol inşa edelim. Şimdilik bu toprak yolla yetinelim. Tarım da önemli tabii. Burada ve şurada pirinç yetiştirelim. Ne? Çiftçiye para mı vermem gerekiyor? Daha ucuzunu seçelim. Vergi gelirini artırmak için burayı ticari bölgeye dönüştürelim. Ticaret gereklidir. Ne? İçki fiyatları düşmüş. En düşük fiyatı bulalım ve hepsini alalım. Değerinin artmasını bekleyelim.
Olamaz. Kar fırtınasında evler çöktü. İçki fiyatları daha da düştü. Vergi o kadar yüksek ki bölge sakinleri şehri terk ediyor. Artık şehri ayakta tutamıyorum.
Oyunumuz artık farklı platformlarda.
Oğlum bu nasıl bir cringe reklam ya. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar, siz de izlerken kendinizi kaptırmış olabilirsiniz cringe'likten. Neyse devam ediyoruz videoya. O oyun çok büyük bir oyundu çünkü. Telif gelmesin diye onu sesini kıttım. Zaten alt yazılardan te- nasıl bir şey olduğunu anlamışsınızdır siz. İyi ki, iyi ki alt yazı koymuşlar çünkü cringe'ini anlamayacaktınız. İki yıllık mı sözleşme imzalattılar? yirmi bir gol ligde e, iyi. Tabi büyük kulübe gidince. Biz nereye gitmiştik? Arsenal. Oğlum bak cringe'likten onu bile unuttum lan. Söyleyemiyorum ya. Arsenal altı. Lan bu kadar kötü bir şey olamaz ya. dört attık biz de. Hadi bir asist. Güzel bir asist. İki asist olur. Nasıl olsa santrafor değil miyiz? İyidir. Ya Liverpool'da. Yapma be oğlum, çok kötüyüz. sekiz puan mı? La oğlum. Buna yedi gol attık biz. Biz inanılmazız. Takım rezaleti ya. Ya abicim yeter bak. Tamam mikrofonu kapatıyorum. Ya kanka bu oyunu oynayanlar gerçekten hakkını kaybetmiş. Yani oynayan. Oğlum değerimiz yetmiş beş milyona düştü. Niye acaba? Takım kötü diye mi? Arada bir bakalım şunlara. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben artık bu reklamlara dayanamayacağım. Kendinize iyi bakın, bay bay. Devamı gelecek. Bunu part bir olarak yayınlayacağım. Devamları gelecek. Şu an seksen dört reytingiz. yetmiş beş milyon piyasa değerimiz var. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Camps.
Wow.